Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Melek. Tamam. Gel bir tane. Gel. Yok bir şey. Yok bir şey. Geçti. Tamam. Geçti bir tane. Geçti. Nedim Hanım. Meleği odasına çıkarın. Hadi bir tane. Geç. Geç bakalım. Şşş, tamam. Tamam bir tane. Geçti, yok bir şey, tamam mı? Hadi. Ne demek oluyor bütün bunlar? Hı? Siz Meleği buraya nasıl getirirsiniz? Ben sizi uyardım değil mi? Meleğe annesini hatırlatacak en küçük bir davranışta bulunmayacaktınız değil mi?
Evet uyarmıştınız ama aynı zamanda bana güvendiğinizi de söylemiştiniz, öyle değil mi? Ya, madem bana güveniyorsunuz o zaman kararlarıma saygı duyun. Bu Meleğe çok iyi gelecek.
Ya siz ne söylediğinizin farkında mısınız? Benim kızımın tekrar kriz geçirmesine yol açacak bir durumun nesi iyi olabilir?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Annesinin hatıraları değil, sizin bu tavrınız Meleği krize sokuyor. Annesi ölmüş olsa da küçük bir çocuk yine de annesinin hatıralarına ihtiyaç duyar. Onun kokusuna ihtiyaç duyar. Onun fotoğraflarına, onun eşyalarına ihtiyaç duyar bir çocuk. Bırakın Melek annesini hatırlasın. Yasını sonuna kadar yaşasın. Bu ona daha iyi gelecek.
Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsunuz?
Onu çok iyi anlıyorum çünkü. Annemi kaybettiğimde ondan daha küçüktüm.
Annemden geriye hiçbir şey kalmadı bana. Ne bir fotoğrafı, ne bir eşyası, hiçbir şey. Ama bir tane bile tokası kalsaydı ben ona bile razıydım. İsterseniz beni şu an kovabilirsiniz. Ama Meleğe bu kötülüğü yapmanıza izin veremem. Benden Meleğe bunu yapmamı da istemeyin. Bu yaptığınızın Meleği nasıl yaraladığını görmeniz lazım artık.
Böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama Melek benim kızım. Ve onun hakkındaki kararları sadece ben veririm. Yeterince açık konuştuğumu düşünüyorum.
Ne demek şimdi bu? Kovmayacak mı bu kadını yani?
Bilmiyorum Aliye teyze ya, bilmiyorum.
Emre dur bir dakika. O kadının neler yaptığını kendi gözlerinle gördün. Neden hala burada duruyor Emre? Ya ben gerçekten anlamıyorum bak.
O kadın Meleğin anlaştığı tek bakıcı Yeliz. Ben de ona güvenmek istiyorum.
Ama inanmıyorum ya. Sana gerçekten inanmıyorum. O kadının yaptıkları yanına mı kalacak yani? Ya Melek ne haldeydi sen görmedin mi?
Yeliz, bu benim kararım. Ve kararlarımın sorgulanmasından hiç hoşlanmam. Bunu sen çok iyi biliyorsun.
Biliyorum. Emre ben sana saygı da duyuyorum. Bak biz yakında evleneceğiz. Ben Melek'in annesi sayılırım. Onun için endişelenmekte haklı değil miyim sence? Bu kadarına da hakkım var değil mi?
Alo. Meleğin yanına uğrayıp hemen geleceğim Ferit. Tamam.